İyiler iktidara yürüyor. Başbakanımız
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener esnaf ziyareti için geldiği Burdur'da kendisini bekleyen vatandaşlara seslendi. yirmi Ocak iki bin yirmi tarihinden bu yana il il ilçe ilçe esnaf esnaf gezdiğini belirten Akşener, esnafın Türkiye ekonomisinin bel kemiği olduğunu vurguladı.
yirmi Ocak iki bin yirmiden beri ben il il, esnaf esnaf, ilçe ilçe arkadaşlarımla beraber geziyorum. Bu geziyi yapma nedenim bu esnaf dükkanlarının içinde müşteri veli nimettir. Onlar müşterilerini baş tacı gibi karşılar, müşterilerine veli nimet olarak bakar. Peki.
Esnafın, köylünün, çiftçinin, süt üreticisinin, besicinin ve emeklinin unutulmasına rağmen beşli çetenin unutulmadığına dikkat çekti Akşener. Bütün kayırmalar zehir zıkkım olsun karşılığını verdi.
Şimdi esnaflar unutuldu, köylü unutuldu, çiftçi unutuldu, süt üreticisi unutuldu, besici unutuldu, emekli zaten unutuldu, E Y T'li unutuldu, gençler unutuldu, unutuldu baba unutuldu ama enteresan bir şey var, unutulmayan beşli çete var. Milletimizin tercihlerine saygı gösteriyoruz ama bütün bu kayırmalar zehir olsun, zıkkım olsun.
Akşener esnaf dükkanlarındaki müşteriler gibi seçmenin de veli nimet olması için gezdiğini kaydetti.
Onlarda var olan müşteri veli nimettir kavramını, inancını biz, biz aynen ben siyasetçiyim tamam ama aynı zamanda hep beraber seçmeniz. Seçmenin veli nimet olmasını sağlamak için geziyoruz. Bana da oyunuzu verirken beni hazrola getirin, diğer ağaları da oyunuzu verirken hazrolda tutun. Seçmen veli nimet olsun istiyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üslubunu eleştiren Akşener, itibarın nasıl olacağını anlattı.
Bu ülkenin Cumhurbaşkanı çiftçiye, domates üreticisine, biber üreticisine terörist dedi. Tenceremi kaynatamıyorum diyen insana şükürsüz dedi, nankör dedi, vicdansız dedi, dedi baba dedi. Ama on üç tane uçakla uçmayı ayıp saymadı, israf saymadı, itibardan tasarruf olmaz dedi. Hadi oradan be! İtibar nasıl olur biliyor musunuz? İtibar ülkenizin nüfus cüzdanının, ülkenizin pasaportunun, ülkenizin parasının değeriyle olur. Sen paramızı pul ettin, ondan sonra on üç uçakla geziyorsun.
Seçimin elbet geleceğini dile getiren Akşener, helal oylarınızla bu harami düzeni yaratanlar gitsin diye kullanacaksınız, sandıklar patlayacak dedi.
Elbet bu seçim gelecek.
Seçmen veli nimet olarak helal oylarınızla demokrasi içinde bu harami düzeni yaratanlar gitsin diye kullanacaksınız. Sandıklar patlayacak. Biz de sizin helal oylarınızı namusumuz belleyeceğiz.
Bir vatandaşın sığınmacılarla yaşadığı problemi anlatması üzerine Akşener, Türkiye'deki bu problemi çözmek bizim görevimiz diyerek sandık vurgusu yaptı. Mikrofon uzattığı bir kadının Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gezi eylemcilerine söylediği söyleme tepki göstermesinin ardından Akşener, durumu kınadı ve tepkisini gerçekten kelimeye dökebilmekten acizim diyerek gösterdi.
Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan meclisin kürsüsünden gezi olaylarında bulunan kadınlar sürtüktür dedi. Biz bunu kadınlar olarak kabul etmiyoruz.
Yani ne diyebilirim? Elbette kınıyoruz, elbette böyle bir cümleyi lanetliyoruz, bu başka bir şey ama ya gerçekten kelimeye dökebilmekten acizim.